İlk iki yaştaki şeker tüketimi ileri yaşlardaki diyabet riskini arttırıyor.
Şekerden ne kadar erken yaşta uzak, gelecekte o kadar sağlıklı. Anne karnında ve bebekken şekerin az tüketilmesi yetişkinlikte diyabet ve yüksek tansiyon riskini azaltıyor. İngiltere'de yapılan çarpıcı araştırma Science dergisinde yayınlandı.
Daha az şeker tüketiminin diyabetin ve hipertansiyonun başlangıç süresini de geciktirdiği gösterilmiş. Bu çalışmanın bize asıl gösterdiği nokta anne karnı ve ilk iki yaştaki beslenmenin de çok önemli olduğu.
Marmara Üniversitesi Çocuk Endokrinoloji Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor Belma Haliloğlu, yürütülen çalışmanın tip iki diyabet için geçerli olduğunu anlattı. Ancak çocuklarda tip bir diyabetin daha sık görüldüğüne dikkat çekti. Diyabet sensörlerinin ücretsiz karşılanması için çağrı yaptı.
Tip bir diyabetin fazla şeker alımının tip bir diyabetle bir ilgisi yok. Tip bir diyabetli çocuklar insülin bağımlı oldukları için günde en az dört kere insülin enjeksiyonu yapmaları ve günde en az yedi sekiz kere de parmak ucu kan şekeri ölçümü yapmaları gerekiyor. Dünya Diyabet Günü sebebiyle tip bir diyabetli çocuklar için sensörlerin devlet tarafından ödenmesi konusunun tekrar altını çizmek istiyoruz.